Ben Profesör Doktor Esin Korkut, Medipol Mega Üniversitesi Gastroenteroloji doktoruyum. Ünitemizde aktif olarak 3 profesör, 1 doçent ve yardımcı doçent olmak üzere faaliyetlerimizi göstermekteyiz. Bildiğiniz üzere gastroenteroloji, mide, bağırsak, pankreas, karaciğer olmak üzere çok geniş bir bölümü incelemekte. Biz mide, bağırsak hastalıklarımızı görüntülemek üzere gastroskopi dediğimiz hem yemek borusu hem mide görüntülemelerimiz, kalın bağırsak hastalıklarını erken tanı amacıyla kullandığımız kolonoskopi. Biz bunları sadece tanısal amaçlı elbette ki yapmıyoruz. Her 45 yaş üzerindeki hastalarımızda mutlaka erken tanı amacıyla bir mide kanseri, bağırsak kanseri için gerekli işlemleri öneriyoruz.
Endoskopide mide, yemek borusu, ince bağırsak, kalın bağırsak hastalıklarının tanısını koyduğumuz gibi bu bölgedeki poliplerin alınmasında, iltihabi hastalıkların tanınmasında, biyopsi alınmasında son derece önemli. Bu polipleri gerek midede olsun gerek kalın bağırsakta EMR veya ESD şeklinde tekniklerle polipin tabanını kaldırıp endoskopik yöntemlerle bu polipleri alıyoruz. Çünkü alınmazsa bunlar ileriki yıllarda kansere kadar gidebilir. Tabii tanıda bizim ERCP dediğimiz bir tanı yöntemimiz daha var. Bu da özellikle pankreas kanalı hastalıklarında ve safra yolları hastalıklarında son derece başarılı. Safra yollarının tedavisinde, kolanjitlerde gerek biyopsi alma ve gerekse stent takma gibi üstün özellikleri vardır. İnce bağırsak hastalıklarının tanısında da bizim kapsül endoskopi dediğimiz şöyle müthiş bir teknoloji var. Kapsül endoskopi ile ağızdan anüse kadar bütün sindirim kanalında iltihap mı var, tümör mü var, divertikül mü var, polip mi var, emilim bozukluğu mu var? Bunları son derece güzel gösteriyor. Özellikle yaşlı kişilerde eğer endoskopi ve kolonoskopi istemiyorsa bu kapsül endoskopi mutlaka öneriyoruz.
Kaka kaçırma, gaz kaçırma gibi anal inkontinans hastalarımızda hem yemek borusunu değerlendirdiğimiz özefagus manometrelerimiz, yine anal manometreyi de tanı amaçlı kullanıyoruz. Bunun dışında biofeedback sistemlerimiz gibi tedavi yaklaşımlarımız da mevcut. Biz aynı zamanda karaciğer nakil merkezi ile de ortak çalışmalarımız olup bunun için karaciğer hastalarımıza gerekirse karaciğer biyopsi olarak yine karaciğer yağlanmasını göstermek, karaciğer sertliğini göstermek amacıyla fibroscan denilen ultrasonografik işlemlerimizi hastalarımıza yapmaktayız. Hastalarımızı mutlaka her hasta için tabii ki her cihazımızın sterilizasyonlarını mutlak özen gösteriyoruz. Hastalarımızın işlemleri konforlu olsun amacıyla her hastamıza sedasyonlar, ağrı kesiciler, geriye dönük unutkanlığınız olmak için özel ilaçlarımızla konforlu bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Hastalarımız tanısı konulduktan sonra tek başımıza değil, gerekirse diğer hekimlerimizle ortak konuşuyoruz. Diğer bölümlerle mutlaka haberleşiyoruz. Örneğin kanser vakalarımızda onkoloji konseylerimizde, gene radyolojiyle, gerekirse organ nakli ekibinin ayrı konseyiyle her hastamızı ayrı ayrı değerlendirip hastalarımıza en iyi tedavi sunmaya çalışıyoruz. Sağlıklı günler dilerim.